Felipe Melo, aslen Brezilyalı olup Flamengo'da kariyerine başlasa da bizim gözümüzde o Galatasaraylı. Sahadaki Pitbull lakabıyla özdeşleşen mücadeleci ruhu, tribünleri coşturduğu kadar rakiplerine de korku salıyordu. Galatasaray'a 2011-2012 sezonunda Juventus'tan kiralık olarak katılarak başlangıç yaptı. Ama ne başlangıç! Melo ilk golünü Galatasaray formasıyla 18 Eylül 2011 tarihinde Samsunspor'a 35 metreden attı. Bu gol, Melo'nun Galatasaray kariyerindeki ilk golü olarak kayıtlara geçti. Sonrasında Galatasaray formasıyla 154 maça çıkan Melo, 18 gol ve 12 asistlik katkısıyla takımının başarısında önemli rol oynadı. Melo Galatasaray'ın 3 Süper Lig ve 2 Türkiye Kupası kazanmasında takımında önemli bir rol aldı. Pitbull lakabı, onun sahada sergilediği amansız mücadele ve kazanma hırsının sembolü haline geldi. Felipe Melo, Galatasaray taraftarı için efsaneleşmiş futbolcular arasındadır. Ancak Melo'nun istatistikleri sadece gol ve asistlerden ibaret değil. Orta sahadaki kritik müdahaleleri, rakip ataklarını kesmedeki başarısı ve takımına kazandırdığı enerji, onu çok daha değerli bir oyuncu yapıyordu. Kulüp düzeyinde oynadığı 800 maçta toplam 258 sarı ve 16 kırmızı kart görmesi, onun ne kadar hırçın bir futbolcu olduğunun bir kanıtıdır. Onun Galatasaray'daki mirası, sadece kazanılan kupalarla değil, aynı zamanda taraftarla kurduğu eşsiz bağ ve sahada sergilediği tutkuyla Galatasaraylıların hafızasından silinmedi.